Merhabalar, bugün sizlere sokak lezzetlerimizden nohutlu tavuklu pilav tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Bir bütün tavuğun yarısını kullandım. iki tane minik soğan, yedi sekiz tane karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, üç tane defne yaprağı, tavuğun üstünü geçecek kadar su, yaklaşık yarım litre kadar arkadaşlar. Yarım saat e, güzelce pişirelim. iki bardak pirinç, bir tatlı kaşığı tuz. Suyumuzun sıcaklığı ne soğuk olsun ne sıcak olsun ne ılık olsun arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da limon suyu sıkalım. Evet, tavuğumuz güzelce haşlandı. Suyunu ben süzgeçte süzdüm, ayrı bir kaba koydum. E, tavuğumuzu didikleyelim. Onu da bir köşede bekletelim. Pilavımız pişene kadar. Ben aceleyle e, sıcak sıcak didikledim arkadaşlar. Siz dikkat edin, eliniz yanmasın. Tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı alalım. İyice yıkadığımız pirinçlerimizi ekleyelim. iki dakika kavurmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Çünkü iki saat e, suda beklettik. Bu bizim için yet iki dakika kavurmamız bizim için yeterli olacaktır. üç bardak tavuk suyu ekleyelim. Orta ateşte e, pişirelim. Bir çay kaşığı da tuz ekleyelim arkadaşlar. Bardak ölçüm herkesin evinde bulunan standart klasik evdeki bardaklarımızdan iki yüz mililitrelik bardak arkadaşlar. Haşlanmış nohutum vardı benim. iki bardak da haşlanmış nohut ekledim. Şimdi pilav biraz suyunu çekince e, nohutları ekleyelim. O da içinde e, lezzetini alsın. Pilavımız çok güzel pişti. Tane tane oldu. Şöyle üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Pilavımız daha parlak olur.
Bir buçuk iki saat dinlenirse pilavımız daha lezzetli olacaktır arkadaşlar. Şimdi sunum aşamasına geldik. Videomun altına e, tarifini yine yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız daha çok sevinirim. Tavuk üstüne karabiber. Evet, yanında da şahane e, biber turşusu çok güzel oluyor. Size tavsiyem naneli e, ayran yapın. Harika oluyor. Bu tadım aşamasını sizin e, önünüzde yapmak istemezdim. Çok özür dilerim ama çok lezzetli olmuş. Dayanamadım. İki çatal aldım. Sizin de mutlaka denemenizi isterim arkadaşlar. Naneli ayranı mutlaka deneyin. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.